Namazda ayakta durmaya ne ad verilir?
Ben onu bilmiyorum. Hiç bana sorma. Bilmiyorum.
Namazda ayakta durmaya ne ad verilir?
Rükü. Yok. Kılıyorum. Kılıyorum ya. Heyecanlandım.
Abi hangi surede iki besmele geçer?
Ama bilmiyorum.
Hangi surede iki besmele geçer?
Orada dur dayı. Ama paylaşma.
<laughs>
Hangi surede iki besmele geçer?
Evet.
Ama öyle ansızın sorduğun zaman insan ister istemez biraz duraklanır.
Tamam. Hangi surede iki besmele geçer?
Amener Resulü.
Yok.
Subhaneke.
O sure değil.
Hmm. Onu da bilmiyorum maalesef.
Tamam. Hangi surede iki besmele geçer?
Her surede geçer. Bismillah. Sade şeylerde geçmez. Sana et, ettahiyatı o dualarda geçmez.
Hangi surede iki besmele geçer?
Ay hepsini biliyorum biliyor musun aslında? Fatiha.
Yok.
Hepsi besmeleyle ama
İki besmeleyle.
bilmiyorum. Unuttum.
Namazda ayakta durmaya ne ad verilir?
Bilmiyorum.
Hangi surede iki besmele geçer?
Hangi surede?
Besmele. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ama hangi surede geçiyor?
Fatiha'da değil değil mi? Yok. Yok.
Neyle başlıyor?
Nas suresi.
İkinci harfi E. Hangi surede iki besmele geçer?
Ee, Neml suresi mi?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Namazda ayakta durmaya ne ad verilir?
Kıyam.